Şener, siz ne dersiniz şimdi Yunan medyasında günlerdir haberler var. Ee, yirmi Temmuz kutlamaları ile ilgili kara gün diyenler mi ararsınız? <laughs> Ee, bir dizi yorum var. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne açıklayacağı ile ilgili çok merak konusu tabii. Yeni keşiflere hazır olun diyen medya kuruluşları var. Siz ne dersiniz? Şimdi hem de bu Amerikalı senatörlerin de bu tepkisine ne dersiniz?
Ee, valla çok değerli, değerli, tabii tabii değerleme, değerli anlatımlar oldu burada.
Sizden genel bir toparlama alalım, bu turu kapatalım.
Ee, ben tabii Selami Hocam anlatırken işte Annan planı falan diye kafamda biraz şey dolaştı. Ya e, açılım süreci gibi. E, o zaman e, yani hükümet yine A K P, Denktaş çırpınıyor. E, Annan planına karşı e, bunun nasıl bir felaket olacağını hocam anlattı. İyi ki Rumlar reddetmiş dedi. Şimdi çok enteresan bir tarih. Yani böyle insanın başı dönebiliyor. Yani benim ben böyle insanın karmaşık duygulara e, kapılıyor. O tarihlerde hükümet ciddi şekilde Annan planını destekleyen politikalar, gazeteciler oluk oluk oralara akıyorlardı. Canlı yayınları hiç unutmam. Çok ünlü gazeteciler e, Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs'tan e, kameraları kurmuşlar. E, Rum kesimini gösteriyorlardı uzaktan kameralarla. Bakın burası ne kadar fakir. Mimarisi iki katlı, üç katlı binalar. İşte öbür taraf zengin, inanılmaz bir yer falan. Şu kadar zengin, bu kadar bilmem ne falan. Yani Kuzey Kıbrıs'ın nasıl bir ambargo içinde olduğunu falan. Bu liberal takım özellikle çok ilginç yayınlar yapıyorlardı.
Bunun sebebi işte Avrupa Birliği'ne girememeniz, Türkiye desteklediği için o
Tabii tabii tabii. tabii. Ama ne?
Avrupa Birliği çok angaje olmuştu.
kadar büyük.
Avrupa Birliği'nin bakın o dönem çok e, verdiği sözler vardır. Hatta sözleri de şöyle ifade ediyorlar. E, K K T C üzerindeki ambargolar kaldırılacak. Annan planı kabul edildiği takdirde bir de bir takım mali destek sağlanacak.
Tabii. Evet.
Tabii Türk tarafı kabul etti bunu. Yani bu tatlı vaatlere kanıldı bir şekilde. E, sonra ne söylendi biliyor musunuz? Yani Türkiye Cumhuriyeti işte verdiğiniz sözler vardı.
Evet, evet.
Hem mali yardım yapılacaktı K K T C ve ambargo kalkacaktı. Ambargolar kaldırılacaktı. Avrupa Birliği'nin resmi heyetleri neyi söylediler biliyor musunuz? Bizim verdiğimiz sadece siyasi vaatlerdi. <laughs> Hukuki bir taahhüt değildi.
Ekonomi hiç yoktu zaten.
Dolayısıyla unutabilirsiniz.
<laughs> Ekonomikte hiçbir şey yoktu zaten diye.
Aynen. Sadece o dönemin siyasi konjonktüründe söylenmiş sözlü
Evet. Tipik,
Efendim,
tipik,
e, şeyler.
yüksek, yüksek,
tipik Avrupalı ikiyüzlülüğü.
Aynen.
efendim, yüksek,
Tarihsel böyle.
O
yüksek müsaadenizle ben o tarihlerde görevliydim efendim.
E, o zaman
Evet.
Avrupa Birliği konusunda da bu meseleleri kollayan ve kovalayan taraftım.
O zaman
Ama şöyle diyeyim, e, bu
Yaranızı, yaraya dokundum galiba değil mi Uluç Bey? Tam yaraya yaraya e, şey, parmak bastım derler.
yani yaraya da şimdi teferruata girmeyeceğim yani çünkü gerekmez ama şunu hatırlatmak istiyorum. Ee, bizim Annan planı ile ilgili bu çalışmamız bir taktik e, meseleydi. Yani başka bir deyişle biz reddedecek olsak e, derhal e, Avrupa Birliği dahil Rumlar falan başka türlü bir noktaya geleceklerdi. Rumların e, bunu kabul etmesi ihtimal ve imkanı olmadığı da çok net biliniyordu. Ama şu kadarını da bilmenizi isterim. Denktaş buna karşıydı. Yani Denktaş kabul edilmemesi, reddedilmesi hususunda e, niyetliydi.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Hatta o kadar ki gitmeden evvel bu referanduma e, e, Lahey'de bir toplantı yaptılar. E, e, bu toplantı sırasında ilk hayırı e, gene Sayın Denktaş dile getirmiştir. Yani e, onun inançları bir, biraz farklıydı. E, ve haklıydı çünkü bu davayı bugüne kadar taşıyabilmiş olan da gerçek anlamda çok başarılı liderdir.
Evet.
Allah rahmet eylesin. İkincisi yalnız şunu vurgulamak için ben de e, araya girdim. E, şimdi bu Annan planı e, bu şekliyle ortaya çıkınca e, zannediyorum bu ya Cuma ya Cumartesi günü ne zaman yapılmıştı? Pazartesi günü e, Avrupa Birliği Konseyi, yani üye ülkeler toplandılar. Ve e, Rumların reddetmesinin kabul edilemez bir husus olduğunu, e, bu nedenle e, K K T C için evvela e, yani ambargoların kalkması söz konusu olmadı o tarihte ama ticari açıdan Gümrük Birliği kapsamında, çünkü şunu unutmayın, Avrupa Birliği Kıbrıs'ın bütünlüğünü aldığı cihetle e, K K T C olmadan evvel de onlarla bir Gümrük Birliği anlaşması vardı zaten. yüzde otuz beş indirim yapardı e, K K T C e, Avrupa Birliği'ne karşı. Bunu ileri götüreceğim, mali yardım yapacağım vesaire. Fakat şunu aklından çıkarmayalım. Yunanistan ve e, tırnak içinde Kıbrıs'ın vetolarına rağmen bu verilen sözlerin hayat bulması mümkün değildi. Bunlar da lafı güzaftı.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa Birliği onları almakla zaten işi bitirmişti. Ee, onun için de hani bugünkü koşullarda da yine Avrupa Birliği öyle diyor, böyle diyor. Ee, Avrupa Birliği'nin kendi düşüncesidir ama şunu da aklından çıkarmayalım. Ee, burada atacağımız adımın bizim yönümüzden bir takım sonuçları olacak efendim.
Yeni bir siyasi gerilim mi olur diyorsunuz?
Bu kapsam içinde siyasi gerilim de olacak, ekonomik açıdan gümrük birliğimiz bizim için büyük bir avantajdır. Bakmayın. Yani şu anda ileri gidemiyoruz vesaire falan ama netice itibariyle Avrupa Birliği piyasası en azından sanayi ürünlerinde birçok tarım ürünü de açıktır bizim önümüzde.
Dolayısıyla yani bizimle ilgili olarak yine yeni vetolar ve yeni pozisyonlarla karşımıza çıkacaklarını ve çok zorlayacaklarını da Amerika Birleşik Devletleri'nde bunu işbirliği halinde yürüteceğini hatırda tutmak lazım. Yani burada yapılacak açıklamalar bir ilk adımdır, bir pazarlık konusudur. Bu pazarlığa biz şimdi açılmaktayız. Yoksa kesin kes buradan hemen bir sonuç çıkabileceğini düşünmek e, zannediyorum o farklı hassasiyet olur.
Şimdi benim orada...
Sayın Özülker çok teşekkürler. Bir cümle alayım, reklama gidelim olur mu?
Bir o zaman Uluç Bey tamamlasın.
Tamam, çok teşekkürler. O zaman kısa bir ara verelim, daha sonra devam edelim.